Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir hepiniz. Beni sorarsanız ben yine bomba gibi süperim. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Safinazımızda saç örgüsü yapacağız ama balık sırtının tersini, yani ters örgüyü uygulayacağız. Bu sefer biraz daha yakın ve daha yavaş çalışmaya çalışacağım. Kızlarınıza bu örgüyü uygulayabilmeniz için. Hadi kolay gelsin. Şu an sanırım açımız iyi diye düşünüyorum. Saçı tertemiz taradım. Biraz daha yanaştırayım olmazsa. Evet, şu şekilde iyi gibi. Şöyle önden bir tutam saç alalım. Sürekli profesyonel topuz çalışmaları yapıyorum. Artık biraz da böyle ev hanımlarına yönelik çalışmak istedim. Değil mi? Okullar açılıyor. Kızlarınıza saç örgüsü yapmak isteyebilirsiniz. Şöyle. Evet, saçı bir tutam saç aldık. İki parmağımızla üç eşit parçaya böldük. Evet. Şimdi normalde üstten atarız ya örgüyü, alttan atarak gideceğiz. Tamam, bakın. Şu şekilde aldık. Bu örgüyü alttan çevirdik diğerinin üzerine. Tamam. Bu şekilde yandan saç alalım. Şöyle bir elimizle düzeltip tekrar bu alta verdiğimiz saç var ya, onun içerisine ekleyelim. Sonra tekrar buradaki saçı diğerinin altından şöyle geçirelim. Yandan yine saç alalım. Elimizle düzeltelim ve diğer saçın arasına ekleyelim. Bakın. 3 tutam elimizde. Yine bu taraftaki tutamı tekrar hop şu şekilde çevirdik. Yine yandan saç aldık. Elimizle düzelttik. Bakın. Diğer alta verdiğimiz tutam var ya, onun altına ekliyoruz yani. Bu şekilde bakın. Yine aldık. Bunu bu taraftan verdik. Şimdi yine sağdan. Tabii benim sağım sizin solunuzdur mutlaka. Kamera ters çekiyor çünkü. Evet, bu şekilde aldık. Diğer saçın arasına ekledik. Saçı düzeltelim. Islak saçta yaparsanız bence daha başarılı olursunuz. Tertemiz bir şekilde taranmış olsun saç. Aldınız. Bakın. Diğer saçın arasına ekledik. Tekrar bunu buradan.
Aldık. Diğer saçın arasına ekledik. Mankenimizi biraz eğelim, değil mi? Bu şekilde yine buradan aldık. Diğer saçın arasına ekledik. Yine buradan şöyle aldık, ekledik. Buradan aldığımız tutamı diğer saçın arasına yine ekledik. Bakın ortada 3 tutam saç var. Bir sağdan bir soldan ortadaki tutamın altına şu şekilde getiriyoruz. Ve yandan gelen saçı onun içine ekliyoruz. Aslında sistem basit. Böyle aldık, içine ekledik. Yine örerken de yine aynı şekilde devam, devam, devam. Bu kadar basit. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.